Tamam.
Öyle
Şeyde kalabalık
duydum. 17 diye duydum da bilmiyorum.
Şimdi bizim şimdi bizim şimdi
O da var bizden 7 ise bizden 17 az bile. Orantı yok. Biz 22 kişiyle bizden 17 az bile.
4 katı şimdi. 4 kere 7.
Şimdi.
Şey yok mu? Evet arkadaşlar, şimdi sözüm ona AKP'nin Müslümanları bugün bize, partimize Şehit Muhsin Melik'in anmasına bile tahammül edemediler. Ama cesur yürekler evinde, sokakta, her yerde Sayın Muhsin Melik'i saygıyla anıyorlar. Ben şimdi Sayın İl Başkan Vekilimle beraber buradayım. Ama bütün halkımız lanetli bu AKP faşizminin hesabını bir gün soracaktır. Biz iktidar partilerinin hepsini gördük. Sayın Muhsin Melik 94'te şehit oldu. Şehit edildi. Bunun anısına umarım Urfalılar bu dramı göreceklerdir. Urfa halkı bu zulmü, bu AKP'nin zulmünü göreceklerdir. Sayın Muhsin Melik, 1994'te 2 Haziran'da şehit edildiği günden bugüne kadar çok mesafe kaydettik. Kürt özgürlük mücadelesi hiçbir gün geri adım atmadı. Ne AKP faşizmine ne Roboski katliamına hiçbir zaman boyun eğmedi. Soruyorum buna. Muhsin Melik'e benzer bir cinayeti Roboski'de Kürt halkı yaşamadı mı? Türkiye Cumhuriyeti bayrağını taşıyan uçaklar tarafında 34 tane, daha 17'si 13 yaşında katledilmedi mi? İşte AKP'nin İslam yüzü budur. İşte AKP'nin faşist yüzü budur. Onun için biz evlerimizde, yüreğimizde Sayın Muhsin Melik'e söz veriyoruz. Biz hiçbir zaman Urfa'da AKP'nin faşizmine karşı boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Bugün de eğmedik, yarın da eğmiyoruz. Bu nasıl bir ahlaksızlık? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Mezarı başında Sayın Muhsin Melik'i anmaya bile kısıtlama getirmişler. Binlerce çevik kuvvet, sivil polis getirmişler bu alana. Ayıptır, ayıp. Utanın, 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 utanın diyorum size. Sayın Muhsin Melik, sen yerinde rahat uyu. Senin mücadelen onurlu bir şekilde sürüyor. Dün neredeydik, bugün neredeyiz? İşte bu şehitlerin sayesinde, işte bu mücadelenin sayesinde geldiğimiz nokta budur. Kürt özgürlük mücadelesi 20 milyon Kürt'ü temsiliyetle başarıyı kazanacaktır. İster AKP olsun, ister farklı güçler olsun. Hiçbir güç bizi bu onurlu mücadelemizde yolumuzdan alıkoymayacaktır. Uyu, uyu Muhsin Melik. Uyu, rahat uyu. Onurlu mücadelen gün gün katlanarak devam ediyor. Kürdistan'da hiçbir şehidin gözü arkada kalmasın diyorum. Sizi tekrar saygıyla, minnetle durduğunuz yolda devam etmek adına söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum Sayın Melik. Evet. Budur arkadaşlar. Görün bu çirkefi, görün. Görün bu çirkefi. Ailesi bile bırakılmadı. Ailesi bile bırakılmadı. Kardeşi bırakılmadı. Amcası oğlu bırakılmadı. Eşi bırakılmadı. Bu mudur? Bu mudur Kürt sorununa çözüm? Projem bu mudur Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan iki yüzlü bir politika yapıyor. Kürtlere asla yaşama hakkı tanımıyor. Biz onun için Tayyip Erdoğan'ın bu tutumunu nefretle, şiddetle kınıyoruz. Hiçbir zamanda, hiçbir zamanda bizi diz çöktüremez. Özgürlük mücadelesini diz çöktüremez. BDP milletvekili olarak size, şahsınıza, ailenize, kardeşlerinize söz veriyoruz. Söz veriyoruz, söz veriyoruz arkadaşlar. Zulümdür. Hadi gözünüz aydın ya. Bırakmadınız abi. Bırakmadınız. İsmet. Arabaya geldi abi. Partiye gidiyor. Partiye gidiyor. Gördünüz arkadaşlar. Bu nezareti, çirkefi, kirliliği, AKP'yi gördünüz. AKP'nin Urfa polisini gördünüz. AKP'nin Urfa valisini gördünüz. Bir mezarı ziyaret etmekten korkuyorlar, korkuyorlar. Bir mezarı ziyaret ettirmekten korkuyorlar. Onun için biz güçlüyüz. Biz bu halkın yanında güçlüyüz. Bu halkın iradesi bize emanet edilmiştir. Biz de bu iradeyi onurlu, namuslu bir şekilde taşıyacağız. Bunu basının önünde söz veriyorum. Katiller rahatsız oluyor. Rahatsız olduğu için ortalık savaş alanına çevrilmiş. Ayıptır, ayıptır Tayyip Erdoğan. Ayıptır taklacı bakan. Ayıptır. İslamiyet'ten bahsedeceksin. İslami duyguda halkın dinine bile saygı göstermeyeceksin. Halkın inancına bile saygı göstermeyeceksin. Ve yığacaksın buraya AKP'nin polisini. Buna da demokrasi diyeceksin. Komplolarla görüyoruz. Belli bir süreden sonra Urfa'da siyasi komplolar geliştiriliyor. Ama biz halkın gönlündeyiz. Aramızda 300-500 kişi alınabilir. Onlar zindanda da direniyorlar. Zindanda da AKP faşizmini lanetliyorlar. Hiçbir zaman hiçbir yoldaşımız AKP faşizmine gerek zindanda gerek dışarıda teslim olmayacaktır. Bunun için siz basın emekçilerine saygılar sunuyorum. Bunu temiz bir gözle yazın. Bunu yazın ki Urfa halkına rezil olsun Vali Güvenç.
Bunu yazın ki insanlık dramından belki bir ders alır Sayın Güvenç. Ayıptır. Utanmıyorlar mı? Teşekkür ediyorum Sayın Başım.
Hakaret etme. Gerçekten eğer insanlık varsa bir hafta 10 gündür başbakan geliyor. Niye her sene devam ediyor? Devam ediyorum kardeşim ya. Anne birlikte yap.